Değerli izleyenler, bugün Denizli Koruyucu Aile Derneği'ndeyiz. Ee, Denizli Koruyucu Aile Derneği nedir? Koruyucu ailelik nedir? Bunu konuşacağız. Selda Hanım'la birlikteyiz. Selda Hanım, öncelikle sizi kısaca tanıyabilir miyiz?
Merhaba, hoş geldiniz derneğimize. İsmim Selda Ayhan, ee, öğretmenim, kırk dört yaşındayım. Yaklaşık on üç yıllık koruyucu aileyim. Bakımını üstlendiğim iki çocuğum var. Birisi üniversitede son sınıfta, birisi ortaokulda. Ee, bir de bu biyolojik çocuğum var. Ee, bu şekilde dernekte başkan yardımcısı görevini üstleniyorum. Ee, güzel bir şeyler yapmaya çalışıyoruz. Koruyucu aile sistemini e, insanlara tanıtmak için bir derdimiz var. Çocuklarımızın güzel bir ailede büyümesi için bir derdimiz var. Onun için burada mücadele ediyoruz.
Peki koruyucu ailelik nedir? Nasıl yapılır? Başvuru süreci nedir? Bunları öğrenebilir miyiz sizden kısaca?
Tabii. Koruyucu ailelik devlet korumasındaki çocukların e, aile ortamında yaşamasını sağlayan bir sistem. Devlet korumasında çocuklar tüm yasal hakları devlette. Bizler onlara sıcak yuva açıp anne baba olup e, onların işte öz becerilerini geliştirmeye, topluma kazanmalarına yardımcı olmaya çalışan insanlarız.
Koruyucu aile olmak için şartlar nelerdir? Evli olmak ya da bekar olmak zorunluluğu var mıdır?
Koruyucu aile olmak için yirmi beş altmış beş yaş aralığında olmamız gerekiyor. Ee, Türkiye Cumhuriyeti vatandaşı olmak gerekiyor. Evli olabilirsiniz, bekar olabilirsiniz. Bekar erkek ya da kadın olmanızın e, herhangi bir önemi yok. Tabii e, belirleyeceğiniz çocuğun cinsiyetiyle alakalı olabilir o durum. E, çocuk tercihi de yapabiliyorsunuz. Kız çocuk olsun, erkek çocuk olsun ya da yaş aralığı seçebiliyorsunuz. Düzenli bir gelirinizin olması gerekiyor. Bu şartları taşıyorsanız e, Sosyal Hizmetler İl Müdürlüğü'ne başvuruyorsunuz. Orada komisyonca değerlendiriliyorsunuz. Uygun görülürseniz e, sizinle bir çocuk eşleştiriliyor.
Peki Denizli Koruyucu Aile Derneği bu sürecin neresinde yer alıyor tam olarak?
Denizli Koruyucu Aile Derneği bu sürecin destek kısmında yer alıyor. Bizler e, koruyucu ailelerimizi bilgilendiriyoruz, tecrübelerimizi anlatıyoruz. Sadece destek kısmında yer alıyoruz, bilgilendirme kısmında yer alıyoruz.
Peki koruyucu aile olmakla evlat edinme arasındaki fark nedir?
Evlat edinmekte yasal bir süreç var. Yani çocuğun e, tüm yasal hakları size geçiyor. Koruyucu ailelikte öyle bir durum yok. Koruyucu ailede olan çocuklarımız e, devlet korumasındalar, devletin kontrolü altındalar ve e, biyolojik aileleriyle de görüşebiliyorlar. E, belli periyotlarda görüşebiliyorlar. Bizler sadece onların aile ilişkilerini işte geliştirmek amaçlı destek oluyoruz. Yasal anlamda herhangi bir hakkımız çocukların üzerinde yok. Soy isimlerini taşımıyor, bizim soy ismimizi taşımıyorlar. Kendi ailelerinin soy isimlerini taşıyorlar. Devlet korumasındalar, devlet desteği alıyorlar. Ee, bizler de onların bakımlarını üstlendiğimiz için bizler de devlet desteği alıyoruz. Ama evlat edinmede e, çocukla aranızda artık yasal bir bağ oluşuyor. Tamamen nüfusu sizin üzerinize geçiyor.
Peki devlet desteğinden kastınız nedir? Maddi, manevi, doktor, sağlık nedir yani?
E, Şöyle, e, bakımını üstlendiğimiz çocuklarımız için belli bütçede devlet bizlere destek sağlıyor. Sizler işte çocuklara bakıyorsunuz, yaş aralıklarına göre bakım artık ücreti veriyorlar. Onun haricinde e, özel okullarda çocuklarımız ücretsiz kontenjan dahilinde okuyabiliyorlar. Kurslardan ücretsiz faydalanabiliyorlar. E, bu şekilde devletin destekleri oluyor.
Peki şu anda e, Denizli'de kaç tane koruyucu aile var? Derneğinize üye kaç tane aile var? Hani çocuk için sıra bekleyen kaç aile var?
E, çocuk için sıra bekleyen aileleri açıkçası bilmiyorum. E, tabii ki onlar e, Aile Sosyal Hizmetler e, Müdürlüklerince takip edilen e, konular. E, ama Denizli'de yüz seksen küsür koruyucu ailemiz var. iki yüz üzerinde de koruyucu aile yanında olan çocuklarımız var. E, işte kimisi tek çocuk, kimisi benim gibi iki kardeş e, oluyor. O şekilde iki yüzün üzerinde çocuğumuz koruyucu aile yanında.
Peki bir aile kaç e, çocuğa koruyucu aile olabilir?
E, bir aile maksimum üç çocuğa koruyucu aile olabilir.
Aynı anda.
Aynı anda. E, ama diyelim şöyle hani kardeşse, işte iki kardeş şeklindeyse e, dört de olabilir diye e, biliyorum.
Teşekkür ederiz. Eklemek istediğiniz bir şey var mı? Buradan seyircilerimize koruyucu aile olmalarını tavsiye eder misiniz?
Ben teşekkür ederim. E, koruyucu aile tavsiyeyle olacak bir şey değil. Evet, koruyucu aile olmak istiyorsa izleyiciler e, ve gerçekten bir çocuğa dokunup e, ona yol gösterebilecekse, öyle bir enerjiye sahipse, yüreği sevgi doluysa koruyucu aile olabilirler, olsunlar.